Ne oldu da?
Ula salatalık. Sahura kalksaydın anlardın ne oluyor. Sen zaten sadece düşmanın kızına dertlen.
Ya Mustafa, bulaşma uşağa da.
Ne?
Yengem, biz sahura kalktık, baktık Tahir yok.
E Civra'dadır.
Ula civrada civrada. Ha desin o zaman ben civradayım. Ne merak etmeyelim ne?
He, Mustafa'm doğru dedi onu. Hem karısı oldu perişan. Bu dangoz niye karısının yanında değil? Gelsin bak ben onun ağzına.
Yavaş.
Günaydın. Asiye abla, börek açabilir miyiz?
Börek mi dedi o?
Vallahi börek dedi he.
Yengem börek mi dedin sen?
Evet. Peynirli börek. Sevmez misiniz?
Tövbe.
Uy, hepten kaydırdı. Yengem sen gel otur şöyle. Yangazlar kapıları açın, içerisi hava alsın.
Ya niye oturuyorum?
Dün şey oldu ya.
Ne oldu?
Ne mi oldu? Oğlunu Vedat'a verdiler. Unuttun mu? Yoksa sonunda kafayı mı sıyırdın?
Sıyırmadım Saniye Hanım. Benim sıyırmak gibi bir lüksüm yok zaten. Oğlum için güçlü olmak zorundayım. Dün yapılan hata bir şekilde düzeltilecek. Umutsa umut, inatsa inat. Oğlumu geri alacağım ben.
Uy, metanetini sevdim.
Ha? Tam bir kaleli.
Helal sana be yengem.
Gamsız gari.
Ana!
Ne?
Ana! Bir garı evladını ağlamazsa gamsızdır. Ağlayıp durursa çaresizdir. Ama gözyaşını silip kalkarsa çok tehlikelidir. O garıdan korkacaksın. Bilmem anlatabildim mi seni yani?
Esma abla iftara gelecek temizlik konuşmak için. O peynirli börek seviyor ya. Yapabilir miyiz?
Emrin olur Eltucuğum. Çıkar onu yoğuralım hamuru haydi.
Ben çıkarttım zaten. Tahir geldi.